Dedemin yaptığı bir taş ev. Benim için büyük bir onur. Köpek mepek çıkabilir. Şöyle çekeyim. Yeniceoba Çarşı Meydanı'nda 1954'te yapılmış taş bir ev. Neden buradayız? Şöyle yakına geleyim. Siz görün diye. İşte bu dedemin yaptığı bir taş ev, Hacı Hüseyin Kesmez. 1954. Böyle de bir anı kaldı bizim için. Yani şu gördüğünüz her çizgide keski ve çekiç izleri. Bu tam olarak ne acaba bilmiyorum. Ben kendisiyle tanışamadım. Çünkü ben doğmadan vefat etmiş. Ama onun yaptığı bir eseri şu anda canlı canlı görmek. Şu yukarıda ne yazıyor? A. Kadir Kurt Develi. Şimdi diyor ama A. Kadir Kurt Develi 6. ay 1954. Tuhaf değil mi? Günaydınlar sevgili izleyiciler. Dedem Hacı Hüseyin Kesmez'in. Evet, yeni bir yapıyı daha çekmeye geldim. Bunda da 1953 yazıyor. İnşallah tepeme yıkılmaz burası. Ama içeriye pek de giresim yok. Köpek mepek çıkabilir. İçerisi perişan. Burada bir yazı, bir imza yok. Şöyle. Şu taraftan çekeyim.
Bunlar biraz daha sanki yıkıldı yıkılacak gibi ama şu taraftaki işçilik gerçekten harika yani. Annemin dediğine göre Kürtçe Mali Hacı Hüsken'in eviymiş. Şu dün çektiğim de Mali Ömer'i Mellavi'nin eviymiş. Şu gördüğünüz çekiç izleri arkadaşlar. Dedem rahmetli Hacı Hüseyin Kesmez'in yaptığı çekiç izleri. Onlara şu an dokunuyor olmak gerçekten bilmiyorum, ben bu konularda çok hassasım, duygusalım. Muhteşem bir duygu yani. Şurası çarşı meydanı zaten biliyorsunuz. Şöyle yandan çekeyim. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Çok değer veriyorum. Benim için gerçekten çok kıymetli şeyler. Diyeceksiniz ki alt tarafı bir taş ev. Ama değil işte yani. 1950'lerde, yani bundan kaç yıl oluyor? 70-75 yıl önce sadece bir çekiçle, bir keskiyle yapılmış. Acaba yanında yardımcı ustalar var mıydı? Ameleleri var mıydı? Ona harç karan, taş taşıyan var mıydı? Şu ön tarafı kötü durumda. İçeride bayağı hor kullanılmış. Kimlerin kaldığını bilmiyor. 1953 yazıyor sadece. Şöyle yandan da çekeyim. Muhteşem bir şey. Demek ki benim böyle inşaata, yapıya olan hevesim belki de dedemden geliyordur. Şu da binanın arka kısmı. Arkadaşlar yani şuna bakar mısınız ya? Şey detayı dikkatinizi çekti mi? Evin arka kısmında taşların kenarlarındaki o oyuk yok. Sadece taşlar düzeltilerek verilmiş. Taşlarda herhangi bir erime, herhangi bir şey. Harç olarak da ne kullanılmış? Tabii ki çamur. Yani samanla yapılan çamur. Bacaları yapılmış. Üstünde kamış var. Şu detay benim çok hoşuma gidiyor. Şu detay var ya. Şu anda çok hassas duygular içeriyorum gerçekten. Temel kısmındaki taşlar daha farklı tabii. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bunlar dedemizin, babamızın yaptığı evler. Dedem Hacı Hüseyin Kesmez'in 1950'lerde yaptığı. Tabii bunun için yani bunun yanı sıra birçok eseri var. Ama şu anda çok zamanım yok. Şu şekilde oyularak demirler konulmuş. Tabii içerideki mobilya olsun, kapı pencere olsun berbat bir durumda. Yani resmen yani benim gözümde bunlar birer sanat eseri. Ve ne yazık ki dün de benim çektiğim şuydu. O Ömeri Melevi dediğimiz ev. Bunlar kaderine terk edilmiş durumda. Yani bir bakıma da arsa sahipleri bunları yarın öbür gün yıkacak. Yerine belki de başka evler yapılacak yani. Doğal olarak bu bir doğal bir döngü. Ona hiçbir lafım yok. Şimdilik bu kadar. Bakalım başka yerler bulursam yine de çekeceğim. Dediğim gibi yaptığı birçok eser var.